Hadi bunlar bir tarafa. Yakayı vermişler. Kemendi dışarıya vermişler beyaz Türkler. Bir de Vehhabi Selefiler var. Ehli sünnet olduklarını iddia ediyorlar. Ama mezhepsizler. Dört müçtehitten bir tanesine tabi değiller. Ebu Hanife, İmam İdris Şafii, İmam Malik, İmam Ahmet. Bu dört müçtehitten birine tabi olmayana ne denir ehli sünnet akidesinde? Mezhepsiz, yolsuz, ipsiz. Onlar cerrahsa ben de cerrahım. Onlar kalp ameliyatı yapabiliyorsa ben de yaparım diyen bir adam ne kadar ahmaksa, bunu diyen bir çantacı ne kadar ahmaksa, babamın kendi beyin tümörünü ben kendim alırım diyen adam ne kadar gerizekalıysa, müçtehide uymam, ben Kur'an'dan ve sünnetten kendi hükmümü kendim çıkartırım diyen adam da o kadar gerizekalıdır. Sözümü sakınmıyorum. Sen bir cerrah değilsin. Beyin ameliyatını sen yapamazsın. Ey çiğ köfteci kardeşim, ey kuyumcu kardeşim. Bunu cerrah yapar, doktora gideceksin. Dünyevi bir meselede bir doktora müracaat ediyorsan, tıp ilminden çok daha derin ve çok daha detaylı olan İslam ilimlerinde de doktorların doktoruna, müçtehit alimlere müracaat edeceksin. Ve onların fıkıhtan çıkarttıkları hükümlere tabi olacaksın. Tabi olmadığın zaman müçtehit olduğunu iddia ediyorsun demektir. Bu şu anda müçtehit olduğunu iddia etmek demek, peygamber olduğunu iddia etmek gibidir. Sapıklık. Başka hiçbir şey değil. Şimdi bu mezhepsiz Vehhabi Selefiler ne diyor? Türkiye Darül Küfürdür. Darül İslam değildir. Darül Küfür olduğu için kafir bir millet ve kafir bir devlet olduğu için burada ölen asker ve polis kafir gitmiştir. Allah yalancıların burnunu yerde sürsün.
Amin.
Allah yalancıları ataları Karun gibi yerin dibine soksun.
Amin.
Vallahi siz yalan söylüyorsunuz. Vallahi billahi siz yalan söylüyorsunuz. Siz bu vatana, üzerinde büyüdüğünüz bu vatana ihanet ettiniz. Siz Allah'ın dinine, bu kitaba ihanet ettiniz. Şimdi yalancılığınızı yüzünüze vuracağım. Ey kitapsızlar! Ebu Hanife'den daha iyi bilemezsiniz. Neresi Darül Harp'tır, neresi Darül İslam'dır. Bu ülkeye Darül İslam demiyorsan, Darül Harp, Darül Küfür diyorsan sen hainsin, cahil değilsin. Hainsin. Çünkü Ebu Hanife'nin fetvaları benim de önümde, senin de önünde. Yüzlerce, binlerce ehl-i sünnet aliminin fetvaları neresi Darül Harp'tır, Darül Küfürdür, neresi Darül İslam'dır? Hepimizin önünde bu fetvalar. Bunu siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. Ama siz bilmenize rağmen çöpe atıyorsunuz, görmezden geliyorsunuz, gizliyorsunuz. Bizse gözünüze gözünüze koyuyoruz. Ebu Hanife'nin fetvalarını getirdim. Dünyada en çok tabisi olan alim kimdir?
1.7 milyar Müslüman vardır dünyada. Bu 1.7 milyar Müslümanın %90'ı 4 mezhepten bir tanesine tabidir. Bu 4 alimin içinde en çok tabisi olan alim kimdir? İmam-ı Azam Ebu Hanife. Allah ona rahmet etsin. Amin. Şimdi Ebu Hanife Hazretlerine soruyorlar. Efendim, neresi Darül Harp'tır, neresi Darül İslam'dır? Bulunduğumuz belde Darül İslam mıdır, Darül Harp midir? Burada kafirler de var, Müslümanlar da var. Darül Harp diyebilmek için, yani küfür beldesi diyebilmek için ne şartlar lazımdır? Ebu Hanife Hazretleri buyuruyor ki, 3 şarttan bir tanesi bile olmazsa o belde Darül İslam'dır. 3 tane şart zikrediyor. Getirdim. Kelimesi kelimesini okuyacağım. İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye göre Darül İslam'ın Darül Harp'e inkılap edebilmesi için aşağıdaki 3 şartın birlikte tahakkuk etmesi lazımdır. Eğer bu şartlardan birisi dahi noksan olursa yine o diyar Darül İslam'dır, Darül Harp değildir. Şimdi bizim beldemiz, atalarımız Osmanlı'dan beri 1000 yıldır Müslümandır. İslam geleli 400 sene olmuştur. 4 asır sonra Türkler Müslüman olmuştur. Türk ırkı 3000 yıllık bir ırktır. Ama 2000 yılında müşriktir. Son 1000 yılında İslam'a girmiştir. İslam'ın 4. asrında. Şimdi 1000 seneden beri bu beldelerde ne yaşanıyor? İslam yaşanıyor. Hangi kitapla amel ediliyor? Bu kitapla amel ediliyor. Osmanlı padişahları, İslam halifeleri neyle hüküm verdiler? Allah'ın kitabıyla, peygamberin sünnetiyle hüküm verdiler. Allah'ın selamı Efendimizin üstüne olsun. Amin. Şimdi 1000 yıldan beri böyle gidiyor fakat bu mezhepsiz Vehhabi Selefiler diyor ki 1000 yıldır öyle gidiyor olabilir ama bize göre Osmanlı da kafirdi. Ondan önceki bu beldelerde yaşamış herkes de kafirdi. Siz de 100 yıldan beri kafir olarak yaşıyorsunuz. Demokrasi ya da laiklikle yönetilen herkes kafirdir. Bakın bunların ana görüşlerinden bir tanesi ne? Bir adamın mezhepsiz olduğunu nasıl anlarsınız? Diyorsa ki oy vermek şirktir, bu adam bir Vehhabi Selefidir. Ülkemizdeki Müslümanların tamamına müşrik diyor. Ülkeye kafir diyor. Bizi oy vermekten sakındırıyor ki başa İslam'a karşı olanlar geçsin. Her zamanki taktiktir. Bunların tasması İngilizlerde olduğu için abileri İngilizler böyle emir veriyor. Ve diyor ki ne kadar Müslümanı kandırabilirseniz kandırın, yeter ki başa Müslümanlar geçmesin, hilafet geliyor. İslam geliyor. Bu Kur'an'ı bir İslam beldesi kuvvetli olarak yaşarsa biz bunun örneklerini gördük. İki yerde bizi rezil ettiler bunlar. İngiliz böyle diyor. Neresi o iki yer? Bir, sahabe dönemi. İslam tam olarak bir beldeye hakim olduğu zaman sahabeler gibi dünyaya yayılırsın. İki, Osmanlı dönemi. 6 asır dünyanın abiliğini yaptı. Süper güç. Şimdiki Amerika ve Rusya'dan daha büyük bir güç.
Nasıl oldu bu? İslam'la hükmettiğin zaman yardımcın Allah'tır. Allah Süleyman'ın rüzgarını sırtına verir senin. Hangi güçtür seni yıkacak olan? Şu halde, şimdi bunlar ne diyor? Osmanlı'ya karşı büyük bir kinleri olduğu için İstanbul'un fethi, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın müjdesi Türklere nasip oldu, Osmanlı'ya nasip oldu. Bu bizim IŞİD'çilere nasip olmalıydı. İnsanları canlı canlı biz yakıyoruz. İnsanların kafalarını biz kesiyoruz. Müslümanların kafalarına o dinamitleri biz koyup patlatıyoruz. Gerçek cihadı biz yapıyoruz, Osmanlı değil. Şu halde İstanbul'un fethi bize nasip olmalıydı diyorlar ve kin güdüyorlar. Şu andaki Türkiye'deki Müslümanlara, milyonlara kin güdüyorlar. Bu nasipsizler, bu hainler. Ve ülkemize Darül Küfür iftirasını atıyorlar. Ebu Hanife ile devam ediyorum. Üç tane şart lazımdır. Bir yere Darül Küfür diyebilmen için, Darül Harp diyebilmen için üç tane şart lazımdır. Bir, içerisinde küfür ahkamı bir tamamiha, yani %100 tatbik edilecek. Küfür ahkamının %100 tatbik edilmediği, mesela sadece cuma ve bayram namazlarının kılınabildiği bir diyara Darül Harp denemez. Kardeşler, bizim ülkemizde cuma namazı, bayram namazı kılınıyor mu? Kılınıyor. Bizim ülkemizde devlet kendi cebinden, kendi maişetinden imamlara cuma, bayram ve beş vakit namaz kıldırması için para veriyor mu? Maaş veriyor bunlara. Bizim devletimiz, bizim başımızdaki insanlar, yönetim şeklinin adı neymiş? Demokrasiymiş, laiklikmiş. Geç. Bu yönetim şekli içinde bu insanlara hac için kuraya sevk ediyor mu? Bu insanları hacca göndermek için Suudi Arabistan hükümetiyle anlaşıyor mu? Anlaşıyor. Bizim devletimiz Kur'an kurslarını her yaz döneminde resmi olarak Kur'an kurslarını açıyor mu? 12 ay boyunca açık olan Kur'an kursları var. Buralarda maaşlı olarak çalışan Kur'an ve hafızlık hocaları var. Bunlara maaş veriyor mu? Veriyor. Ebu Hanife diyor ki bunların hepsini geçin diyor. İki tane şart bile olsa orası Darül İslam'dır. Nedir o? Bayram namazları cemaatle kılınacak. Cuma namazları cemaatle kılınacak. Bizim ülkemizde bayram da cemaatle kılınıyor. Cuma da cemaatle kılınıyor. Beş vakit de cemaatle kılınıyor. Siz neyin derdindesiniz? Ebu Hanife mi daha iyi biliyor? Siz mezhepsizler mi daha iyi biliyorsunuz? Sahabelerle görüşmüş olan bu tabi'in alimi mi daha iyi biliyor? Ondan 14 asır sonra gelmiş olan ahmaklar güruhu mu daha iyi bilir? Kim daha iyi bilir? Sübhanallah, bunlar çok büyük bir ihanetin içindedir. Bu ikinci gruptur. Birinci grup paralelciler, ikinci grup bu Vehhabi Selefiler. Ülkenin Darül Harp olduğunu, şehitlerimizin şehit olmadığını iddia edenler. Ebu Hanife'nin birinci delili budur. İkinci şart nedir?
O diyar Darül Harbe muttasıl olacak. Yani o diyarın sınırları ve komşu hudutları tamamen kafirler tarafından kuşatılmış olacak. Eğer bir diyarın hudutlarından herhangi bir tarafı Darül İslam'le, yani bir Müslüman ülkeyle, bir beldenin, bir ülkenin sınırı bir Müslüman ülkeyle muttasıl ise, bitişik ise, bir Müslüman memleketine komşu olursa o diyar asla Darül Harp olmaz. Kardeşler, Ebu Hanife'ye göre Türkiye'nin sınırlarına bakalım. Kuzeyde Rusya var. Kuzeybatıda Yunanistan var, Bulgaristan var. Doğuda İran var. Güneyde Suriye var, Irak var. Üç tane yer, üç tane ülke. Suriye, İran, Irak bizim sınırımız mıdır, değil midir? Sınırdır. İmam-ı Azam diyor ki bir tane bile İslam ülkesi olsa sınırda buna Darül Harp diyemezsin. Neden? Hala o İslam ülkesinden yardım alma ihtimali vardır. Üzerindeki küfür damgasını kırma ihtimali, tasallutu iptal etme ihtimali vardır. Bundan dolayı oraya Darül Harp diyemezsin. Orası Darül İslam'dır diyor. Ebu Hanife böyle diyor, bunlar aval aval bakıyor. Üçüncü şart. İçinde eski eman ile emin bir Müslüman veya zımmi kalmamış olacak. Yani bizim Müslümanların tamamını öldürmüş olacaklar. Bu ülkenin içinde bir tane Müslüman kalmamış olacak. Dışarıdan birileri gelecek, bizi kuşatacak ama Müslümanların tamamını da kesecek. Bir tane Müslüman bile kalmamış olacak. Ya kardeş, 75 milyon insan var şu anda burada. Bunların 73 milyonu Müslümandır. Sen 73 milyonun Müslüman olduğu bir toprağa nasıl darül küfür dersin ya? Hiç Allah'tan korkmaz mısın? Bu iftira değil de nedir? Allah bunlara hidayet versin. Amin. Müslümanların veya zımmilerin, gayrimüslim azınlıkların bu güvenlikleri bir kafir istilasıyla ortadan kalkmış olacak. Onlar bizi istila edecek de güvenliğimiz ortadan kalkacak, hepimizi kesecekler. Ondan sonra oraya darül küfür denilebilir. Bu üçüncü şart ancak bir İslam beldesinin kafirlerin istilasına uğraması halinde geçerlidir. Şimdi Ebu Hanife'nin öne sürdüğü üç şartı göz önüne alalım, bir örnekle daha iyi anlamaya çalışalım. Ebu Hanife'nin öne sürdüğü üç şart dünyadaki hangi Müslüman ülkede geçerlidir? Dünyada darül küfür olan, yani darül harp olan bir tane ülke vardır. Hangisi o? Endülüs. 500 yıl boyunca Müslümanların elinde kaldı bir belde. 500 asır boyunca bizde kaldı orası. İslam gelişti, gelişti, gelişti. Sonra bizim Müslümanlar oraya yardımda bulunmadılar. Muhafaza edemediler. Osmanlı'nın çöküş dönemine denk geldi. Hristiyan papazları, misyonerleri boyuna yolladı. Yahudiler hahamları boyuna yolladı. Halk yavaş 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 İslam'ı terk etti.
Sonra Hristiyanlar gemilerle asker çıkarttılar ve tamamen orayı kuşattılar. Şu anda Hristiyanlardadır oranın hakimiyeti. Halkın tamamı şu anda kafirdir Endülüs'te. Ve sınırda Müslüman ülkesi var mıdır? Endülüs'ün sınırında bir Müslüman ülkesi var mıdır? Yoktur. Dolayısıyla Ebu Hanife'nin öne sürdüğü üç şart hangi ülke için geçerlidir? Endülüs için geçerlidir. Sen kalkıp da o hükmü getirip de Türkiye'ye koyarsan adama derler ki kardeşim sen bonzai içmişsin. Sen kafayı yemişsin. Sana bunu derler. İşte bunlar ikinci grup, bu Vehhabi Selefiler, bir grup daha var. Bunlar da zaten teröristler karşımızda şu anda. PKK teröristleri. Askerlerinizi boşuna yollamayın. Bu Türkiye ile biz teröristlerin savaşı değil. Bu hükümetle bizim savaşımız. Askerler boşuna buraya gelmesin diyorlar ve gençlerimizi askerlikten soğutmak istiyorlar. Vehhabi Selefiler de öyle. Ne diyor Vehhabi cemaatine giden kardeş? Yazmış bana, hocam askere gidecektim, kaçtım. Hayırdır kardeşim? Niye kaçtın? Çünkü bu ülke için ölmek şehitlik olmazmış hocam. Sen kimlere gidiyorsun sohbete, kimleri dinlersin? Hemen bana atıyor bir iki tane video. Adamın tipine bir bakıyorum, Vehhabi. Vehhabi demek Müslümanların düşmanı demektir. Vehhabi demek Türkiye'nin 73 milyonun düşmanı demektir. Tamamına müşrik der. Sen bu adama nasıl gidersin ya? Bu adamın kemendi İngiliz'in elinde. Seni İngiliz mi yönetecek? Bizi ancak Müslümanlar yönetebilir. Bizim boynumuza kimse kement vuramaz. Kimse vuramaz. Ama bu adamlar gençlerimizi böyle böyle askerden soğutmaya çalışıyorlar. Ve diyorlar ki boşuna gitme. Senden şehit meyit olmaz.